yani. Şimdi, Google'dan Şimdi ben hiç uçaktan korkmazdım yani. Hatta korkanın üzerine gülerdim. Sen? Tabii. Ne oldu bir gün? İşte Çin Halk Cumhuriyeti'ni yendik. Oradan Japonya'ya gideceğiz. Sabah uyandım. Ergün abi bir gördüm suratı bembeyaz. Ne oldu Ergün abi dedim. Hasan dedi çok kötü rüya gördüm dedi. Ne gördün? Dişlerim elime geliyor. Aman. Bütün dişlerim. Ben de az çok rüyaları takip ederim. Şaka diyorsun. Ergün abi dedim toplu ölüm gittik. <laughs> Tamam <laughs> vallahi dedi ben de sordum dedi <laughs> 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 toplarım dedim yani Ergün abi dedim. Hasan dedi hiç sorma çok ama Ergün abi ben Nerede hiç suratını rüya tabirleri kitabı falan yok internetten bazen bakıyorum ben rüya görünce <laughs> şimdi Ergün abi ben ilk defa suratını böyle gördüm bembeyaz. Sonra, o sinirsiz adam sakin evet, adam korkmuştum uçağa bindik o meşhur bizim düşecekti hani düşecektik ya hmm. bir ara uyan bir buçuk saat sonra uçak bayağı bir gidiyor ama ben hala aklımda o şey var ya bir tribülansa girdik artık o şeyler o Çinli kızlar şeyin altına girmeye başladılar <laughs> koltuğun altına girmeye başladılar bende bir korku aldı uçağın burnu yere doğru hey. gidiyor çakılıyor ya, ya, hiç şansımız yok. Ya, hostes ağlar mı uçakta? Hey. bunlar ağlıyor. Ben onları görünce zaten bittim gittim yani. Bayılmışsın. Sonradan bayıldım. Olaylar atıyorum. Ümit Özel bir dua edişi var. Allah'ım ya beni çocuklarıma bağışla diye. Oo. İşte Fatih oradan, Tayfur abi, işte Bülent, Bülent abi hepsi Spik Lan Kaptan diyor Arif abi. Şeye. Ne diyor? Spik Lan Kaptan. <laughs> hani adam buna <laughs> şeymiş. açıklama yapsın kaptan. Şimdi bir de şey derler ya. Ay ölücü <laughs> Hakan abi de önümde. İyisin değil mi? İyi. Değil mi? <laughs> ben de hep kaptanı falan dinlerim bu uçak şeyi gel. kaptan diyor ama gitmiş yani Arif abi de. Ama şimdi anlatıyoruz ama. Ama bizdeki korku yok. Hani derler ya yok annemi düşündüm, yok eşimi düşündüm, yok hikaye. Herkes kendi canını düşünüyor. Tabi son anlarım, Allah'ım dedim en son beni acısız öldür dedim yani. Köpek balıkları aşağıda bekliyor. Okyanus altımız. Yani düşerse gittik bitti. yani oradan parça müzik ederler bizi. Şimdi dua ettim ben. Ediyorum ediyorum başa dönüyorum. Ettim ettim başa dönüyorum. Ettim ettim başa, başa dönüyorum. Dört tane dua. Ya bitti. <laughs> şey Başka bitti. Dua kalmadı. Kalmadı. Hakan abi de önümde. O da devamlı ama ağzı durmuyor. Devamlı dua ediyor Hakan abi. En son dedim ki Allah'ım ya dedim. Hakan şükür ettiği bütün dualara katılıyorum. Dedim. <gülüyor> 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 Benden fazla biliyor çünkü. Kabul eder mi? <laughs> bu arada bu korkuyla bunları düşebiliyor musun gerçekten? Vallahi öyle söyleyeyim. yani. Abi öyle bir korku ki en son benim ettiğim dua şuydu. Allah'ım beni acısız öldür yani. Öyle aşağı çıkılıyordu uçak. Yani o kadar kötü şey o gün bugündür benim aram hiç yok. E sonra bir çok her hafta, iki haftada bir deklasman Kokpitte. Mı gidiyordunuz. Aa. Hı -hı. Bir ara yine kokpitte Sivas'a iniyorum. Hiçbir şey görünmüyor. Şeyler ötmeye başladı cihazlar. Kaptan dedim bu ne? Dağları şey yapıyor. Yani dağlara geldiğini hmm. şey yapıyor. Çünkü sis, kar her şey var. Sağdaki kaptan, soldaki kaptana dedi ki, sen pisti gördün mü dedi. O der demez ben düştüm zaten orada. O, o der demez. O pisti gördün mü dedi ben. Bir de şeye bakıyorum, mile bakıyorum. 500-700 metre arası. O pist, ben de ama böyle bir şey önümüz görünmüyor yani. Direkt düştüm Hayır ben orada. Hani adam bunu seni mi ayılttılar? Yok ben sonra da ayılttılar zaten beni yani. Tabii, ha sen bayağı baygın kaldın Tabii canım yani. düştüm ben üstten o bir kaptan o bir kaptana pis nerede soruyor sen diyorsun ki bayılırım <laughs> bayılmaz mısın ya gittin ya şansın yok. Bir de onların üzerine bunları yaşıyorsun. Yine bir ara şeye Allah Allah. iniyoruz Yunanistan'a. E, At Atina Olimpiyat maçına gittik. Bir rüzgar var böyle bir şey yok. En son kare şuydu. Ben de host yan yana el ele tutuşmuş iki erkek. <laughs> tamam mı? <laughs> o ağlıyor ben ağlıyorum. O da adam <laughs> O ağlıyor ben ağlıyorum yani uçak benim için facia ben Bilmem ya. İşte maçlar bittikten sonra hiç bilmedin mi şu son zamanlarda? Şu son bir yıldır evet. yani. Hadi ya. Ayıptır şöyle mesela araba aldım. 20 Bilmiyorum bin yapma. kilometre oldu. İnanmıyorum. Hep kara yol. Bütün kara yolları beni tanır. Gök gözler, <laughs> ağaçlı, Her yerde durur orada yemek yerim yani. Sonraki peki o hani uçak yol.